Yine nakledilmiş ki arkadaşlar, her biri güzel ve yakışıklı 10 tane çocuğu varmış. 10 tane erkek evladı varmış mübarek. Bir kere babalarıyla sefere çıkmışlar. Birden karşılarına çıkan haramiler çocukları bir bir tutup boyunlarını vurmuşlar. Allahu Teala ağır bir imtihan, kimseyi böyle imtihan etmesin yani. 10 tane çocuk, erkek çocuğu, baba yiğit, göze görünür güzel. Haramiler yani teröristler yollarını çeviriyor ve bu çocukları tek tek boyunlarını vuruyor. Tabi mübareğin teslimiyetine bakın arkadaşlar. Sehl İbn Ata'nın babalarından hiç ses çıkmıyordu. Her çocuk katledildikçe Sehl İbn Ata başını semaya doğru çevirip gülüyordu ya. Allahu Teala'dan geldiğini biliyor, ona havale ediyor ya. Nihayet 9. çocuğun boynuna da vurup sıra 10. çocuğa gelince gel bakayım seni de katledeceğim diye çocuğu çağırdıklarında oğlan yüzünü babasına döndürüp sen ne kadar şefkatsiz bir baba imişsin. 9 tane çocuk ölüyor, sesini çıkarmıyor, mal sahibine havale ediyor. Sahibi kim? Allahu Teala. Çocuk da tabi böyle yapınca sen ne kadar merhametsiz bir babaymışsın. <clears throat> 9 yavrunu boğazladıkları halde hiç ses çıkarmıyor ve gülüp duruyorsun dedi. Sehl İbn Ata ise babasının ciğerparesi. Allahu Teala kimseyi ciğerparesiyle imtihan etmesin yani. Babasının ciğerparesi diyor. Bunu yapan zata hiçbir şey söylenmez ki ya. Bunu yapan zat kim? Allahu Teala yani o dilemezse hiç ağaç daha yaprak bile düşer mi? Düşmez. Esasen o bunu biliyor ve görüyor. Dilese hepsini korumaya kadirdir diyor ya. Eşkıya başı bu sözü işitince kendisinden bir hal hasıl oldu ve ey pir dedi. Şayet bu sözü baştan söyleseydin çocuklarından hiçbirinin katledilmiş olmazdı ya. Yine o mübarek ne diyor arkadaşlar bakın. O bir sefer 10. çocuğu salıyor. Git oğlum sen diyor. O zaman mübarek diyor ki takdir böyle imiş, söyleseydim bile bir şey değişmezdi diyor ya. Takdir böyleymiş. Allahu Teala böyle takdir etmiş. Ben söylesem de sen onu hiçbir zaman hiçbir şekilde değiştiremezdin.